Geçmişi beş bin yıla kadar uzanan Seyitömer Höyüğü'nde Kütahya Müze Müdürlüğü'nce yürütülen kazı çalışmalarında yeni bulgulara ulaşıldı.
Şeyde güzel gözükür herhalde arkadaşlar.
Buradaki çalışmalarımız Mayıs ayında başladı. yirmi beş uzman ve elli kişilik işçi, işçiyle başladık, halen de devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı kazı sezonunda biz hem Orta Tunç Çağı hem de Erken Tunç Çağı tabakalarında çalıştık. Ama ağırlıklı olarak Erken Tunç Çağı'nın en erken tabakalarında, yani höyüğün ilk yerleşimlerine ağırlık verdik çalışmalarımızda. Ee, bu çalışmalar esnasında da hem höyüğün mimarisi, hem günlük yaşam, hem tarım ürünleriyle ilgili çeşitli bilgiler elde ettik. Kazılarda öncelikli olarak e, birbirine bitişik iki odadan oluşan dikdörtgen e, planlı evlere rastladık. Ve bu evlerde ilginç olan daha üst tabakalarda aslında evler gene birbirine bitişikti ama ortak duvarlar kullanılıyordu. Burada şöyle bir şey tespit ettik, her evin kendi duvarı var. Bu da şunu sağlamış aslında, duvarlar birbirine destek olduğu için yaklaşık üç metreye kadar korunabilme imkanı sağlamış ve biz bunları bu, bu, bu sene kazı çalışmalarında açmış olduk. Bunun dışında evlerin hepsi tamamı fırınlarıyla, ocaklarıyla ve çeşitli tezgahlarıyla, bütün iç donanımlarıyla birlikte açığa çıkardık. Ayrıca çeşitli işte çanak, çömlek, testi, maşrapa gibi birçok mutfak eşyası, kaşıklar, bunun yanında kemik, taş ve metalden buluntular, günlük yaşama dair buluntular, artı pişmemiş ağırlıklar ve kaplar bulduk. Bu da şunu gösteriyor, evlerin sadece ev olarak değil, mekanların aynı zamanda atölye olarak kullanıldığını gösteriyor. Çünkü henüz pişirme, pişirmemiş, üretmiş, e, pişirme aşamasını tamamlamadan yangın geçirmiş ve evler yıkılmışlar. Bunların dışında da e, o günün tarım ve e, beslenmesine ışık tutacak çeşitli tarım ürünleri ele geçirdik. Bunlar arasında çeşitli buğday, mercimek, e, nohut, e, haşhaş gibi örnekler. Burada çıkan nohutlar şunu gösteriyor. E, tavşanlı leblebisinin yaklaşık beş bin yıllık bir geçmişe dayandığını gösteriyor. Artı haşhaş çok ilginç. Haşhaş, e, gagazlı testiler ve küçük çömlekler içerisinde haşhaşlar bulduk. Haşhaş da hem Afyon hem Kütahya bölgesi için ekonomik değeri olan ve günümüzde de ciddi anlamda hem ilaç sanayinde kullanılan hem de gıda sanayinde kullanılan bir ürün. Bu da nohut gibi beş bin yıllık bir geçmişe dayanıyor. Hem e, nohut hem de haşhaş Kütahya için ekonomik değere sahip ve sonu somut olarak diyebiliriz ki beş bin yıllık bir geçmişe ait, geçmişi var. Yapıların genelde şöyle bir durum var, ya depo, depoların diplerinde ya da kiler diyebileceğimiz bölmeler var mimaride, işte belli bir alanı mutfak eşyalarına ayırmış. O bölmelerde yan yana sıralanmış halde bulduk.